Evet arkadaşlar, ben istediğim boyuta kadar ördüm. Şu e, yapmış olduğumuz beyaz e, desenlerimizden bir, iki, üç, dört, beş, altı defa yaptım. Ve iki sırada düzden tersten düzden tersten gidip gelip toplam dört sıra sonra e, şimdi de şurada görmüş olduğumuz lastiğimizi, alttaki lastiğimizin aynısını üstte de yapacağız. E, nasıl yapıyorduk? Bir tane boş alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Düzleri boş, tersleri örüyoruz. Düzleri boşalıyoruz. Evet. Düzler boş, tersleri örüyoruz. Şöyle yakından göstereyim.